Merhaba arkadaşlar, Degreman kanalındasınız. Bu videoda aslına bakarsanız Microtech'e nasıl iniş yapılırla alakalı ama Everus'tan uyanacağız. Niye Everus'tan uyanacağız derseniz, bundan önceki videoda Lorville'den nasıl uzaya çıkılır, nasıl Everus Harbor'a gelinir gibisinden bir video çektim. Ee, abi bu videoları kime çekiyorsun diyebilirsiniz. Oyuna daha yeni başlamış olan arkadaşlar için çekiyorum. Ya bu gezegenden nasıl çıkacağız falan diyen arkadaşlar için. Çünkü ilk bu oyuna başladığımda benim için de biraz karışık gelmişti. Özellikle gezegenlerdeki spaceportları bulmak, uçakla kalkış yapacağımız alanları bulmak. Şimdi Everus Harbor'dayım. Eğer buraya nasıl geldim onu merak ediyorsanız onunla alakalı bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Buraya bir kart koymaya çalışırım onunla alakalı. Ona tıklayarak o videoya gidebilirsiniz. Evet, karşımızda şöyle çok konuştuk. Karşımızda Hurston gezegeni. Tam şuralarda da zaten Hurston, o Lorville'in merkezi. Neyse. Şimdi bu benim ikinci karakterim. Bedava olan karakterim. Bu hafta, yani bu videoyu ben e, yirmi üç Mayıs'ta çekiyorum. Daha doğrusu yirmi iki Mayıs'ı yirmi üç Mayıs'a bağlayan gece çekiyorum. yirmi bir Mayıs'tan bir Haziran'a kadar Free Fly, yani e, beleş uçuş dediği bir olay var R S I'ın. Daha doğrusu yani Star Citizen, R S I'ın değil, karıştırdım. Ee, şuradan Elevator'a basıyorum. Ya burada neler yapıyor falan diyorsanız, dediğim gibi bir önceki videoya bakarsanız bunları nasıl yaptığımızı görürsünüz. Bu arada gemi nerede? Pad birde. Tamam, şöyle gidelim. Pad bir. Chat'i de kapattık. Ee, dediğim gibi bir önceki videodan Lorville'den nasıl uzaya çıkılır videosundan, yani bu tuşlara nereden basıyor falan filan gibi şeyleri görebilirsiniz. Bizim buradaki asıl amacımız Microtech'e gitmek. Şu anda çünkü Invictus denilen bir event var. O eventte Microtech'te, New Babbage'da e, yani Lorville'den uyanan bir yeni başlayan oyuna ya da oyunu deneyen bir arkadaşımız nasıl gidecek Microtech New Babbage'a? İlk önce Hurston Lorville'den buraya geldik, Everus'a. Everus Harbor'a. Şimdi Avenger Titan'la, ki bu Avenger Titan'ı bedava olarak veriyor şu anda. Çünkü bu benim hiçbir şey almadığım ikinci hesabım. Demek ki bedava veriyor. Yoksa böyle bir şey olmaz. Evet, birileri ateş ediyor bu arada.
Arkadaşlar bu arada F'ye basıyoruz. Ondan sonra da mouse'a bastığımızda bu işi yapıyor. Evet. Birini patlattılar yine. yüzde doksan, evet. Crime'ı vardı. Suçlu olanları Everus Harbor gibi yerlere yaklaştıklarında indiriyorlar. Uzak durmanız gerekiyor. Bu arada Rize'nin R'si R tuşuna basarak sistemi açıyorsunuz. Motorlar da açılıyor onunla birlikte. F dört ile dışarıya çıkıp Z'ye basılı tutarken görebilirsiniz. Mouse'un yardımıyla etrafınızı görebilirsiniz. Neyse. Şöyle bastık. Space ile yükseliyoruz. Mouse tuşu şu işe yarıyor. W ile ileriye gidiyoruz. Klasik yön. F dörde bastık. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi N harfinin N'den N'sine bastığımızda da iniş takımlarımızı kaldırdı. Şöyle Z ile nereye doğru gittiğimizi görüyoruz. Evet, şu arka taraftaki yerden kalktık. Dumanın gittiği Everus Harbor'da burası. F bire basıyorum. Skyline'a geliyorum. İki kere sağ tıklıyorum burada. Haritayı tam göstersin diye, ben de göstermedi çünkü. Buradan Microtech'i seçiyorsunuz. Set route diyorsunuz. O M bire atlayacağız. Oradan da Microtech'e atlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? F bire basıyoruz yeniden. Şu anda üçgen çıktı. O üçgene doğru bakıyoruz. O üçgeni ortaya aldık. Bursa'nın B'sine bastık. O M bir dedi ve kuantum motorunu kalibre ediyor. Kuantum motorunu B ile açıp kapıyoruz. Sonra B'ye basılı tutuyoruz. Ve kuantuma geçiyor. Evet. Biraz kasma olabiliyor. Dediğim gibi oyunu zaten Free Flight'ı denemeden bence almayın. Şimdi sağ tarafa. Bu arada niye iki tane atlattı derseniz, ya bir tane de atlasak niye olmaz mıydı derseniz F bir ile çıkalım. Şöyle baktığımızda gezegen aşağıda, yaklaşık olarak tam arkamızda da Everus Harbor kalıyor. Yani kör noktada kalıyor. Şu aşağılarda bir yerde olması gerekiyor. Kör noktada kaldığı için de ilk önce bizi O M bire atlattı. Yeniden B'ye basıyoruz. Şimdi Microtech'e atlatacak. Zaten Microtech atlattığında bayağı bir, e, zaman geçecek. Çünkü B'ye basılı tuttuk. Quantum Travel'a geçiyor. Dışarıya geçiyorum ben. Evet. Kuantum hızına geçtik. İçeriden bakabilirsiniz. Dışarıdan çünkü belli olmuyor. otuz sekiz milyon kilometre gittikçe yaklaşıyor arkadaşlar. Böylece Microtech yolculuğumuz başlamış oldu. Burada Z'ye basmadan böyle etrafında döndürebiliyoruz. Z'ye basmamızın nedeni de mouse'la kontrol ettiğimiz için. Z'ye basmazsak uçak normalde kuantum dışında yön değiştiriyor ve yani uçağa yönlendiriyorsunuz. O yüzden kamerayla etraftan bakmak için bu şekilde etrafa bakmak için Z'ye basmak gerekiyor. Kuantum dışındayken. Şimdi ben çok sistemi zorlamayayım. İçeriye geçtim. Evet. Senkronize etti oyun kendini. Bundan sonra bu sürenin geçmesini bekleyeceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Çünkü bir gezegenden bir gezegene atlarken belli bir süre geçmesi gerekiyor. Dediğim gibi oldu. Hurston'da uyandık. Hurston'dan kalkıyoruz. Aslında Hurston'dan kalktığımızda doğrudan Everus'a gitmemize gerek yok. Sadece bir crash olur. Ee, bir otuz K olur. otuz K yani oyunun server'ın çökmesi. Alfa pre-alfa bir oyun olduğu için de, daha doğrusu alfa diyorlar da, yani pre-alfa desek de olur. Ee, alfa bir oyun olduğu için otuz K gelebiliyor. Öyle bir durumda en son kayıt olduğunuz yerde yeniden çıkıyorsunuz. Everus Harbor'da olursanız çok çabuk hemen yatağınızdan kalkıp geminize atlayıp gidebilirsiniz. Ama e, Hurston, Microtech, ArcCorp gibi gezegenlerde olursanız önce spaceportlara gitmeniz gerekiyor. Bunun için de metro sistemlerini kullanıyorsunuz. Ve bu daha çok süre demek. Onun için insanlar genel olarak bu Everus Harbor gibi, Olisar gibi yerleri kullanıyorlar. Bajini gibi yerleri kullanıyorlar. Böylece gezegenlere inmeden işlerini görmüş oluyorlar. Ölseler de otuz K da gelse bir sıkıntı yaşamıyorlar arkadaşlar. Şimdi bekleyelim. Bu arada gidip bir çay alabilirsiniz, bir içecek alabilirsiniz. Bunun sona ermesini bekleyeceğiz. Ben tabii ki bu kısmı doğrudan atlatacağım ve gezegenin önündeki halimize geleceğiz. Evet arkadaşlar, Microtech'e oldukça yaklaştık. Gezegen oldukça büyük biçimde görünüyor şu anda. Ve kuantumdan çıktık. Gördüğünüz üzere normal bir kuantumdan çıkış efekti de bu. Bu arada ilk kez izleyen arkadaşlar kuantuma nasıl girilir, nasıl çıkılır onu da görmüş oldular burada. Uzak mesafelerde özellikle. Şimdi B'ye basıyoruz. Bu sefer bir yer seçmeden. Ve gezegen üzerindeki şöyle New Babbage, bakın. Şimdi normal diğer yerler ya altıgen ya dörtgen. Farkındaysanız New Babbage dediğimiz yer şuradaki gibi böyle bir, yani aşağı doğru ok gibi yapılmış. Şimdi gezegen içine doğru gecede mi kalıyor, gündüzde mi kalıyor bakalım, onu göreceğiz birazdan. Kuantumumuzu attık.
Gece de kalıyormuş. Evet, gece buldurmak biraz daha zor. Gezegenin üzerindeki iniş yapacağımız bölümü. Her zaman şöyle bir düz dönün, dönün. Burası New Babbage gezegeni. Buraya indiğinizde bakın burada büyük bir gezegen var. Eğer yanlış anlamadıysam, yanlış hatırlamıyorsam şu sol tarafta şu bölümdeki kırmızı ışıklar var ya, işte orası da iniş yapılan bölge olması gerekiyor. Şöyle diğerlerine de bir bakayım. Evet, orası olması gerekiyor. Şöyle bakarken bir F bire bakayım. F birden Comlink, Friends, hala bir şey gözükmüyor burada. Tamam. Çünkü iniş iznimiz almak gibi. Bak, bakın sağ tarafta bu arada şöyle döneyim. Invictus haftası olduğu için şurada gördüğünüz gibi havai fişekler atılıyorlar. Normalde o yok. Invictus haftası ya da değişik bir ona benzer bir event burada varsa o zaman öyle bir şeyler oluyor. Şimdi şöyle aşağı doğru iniyoruz. Bu arada şu sağ tarafta, e, sayı iniyor farkındaysanız. sekiz bin iki yüz şu anda yanlış görmüyorsam. Şimdi yedi bin dokuz yüze indi. Devamlı iniyor. İşte o irtifamız, yerden olan yüksekliğimiz. yüz seksen üçten düşen hızımız şu anda yüz seksen üçe yeniden getirdim. Evet, please contact A T C to land dediğinde ekranda şöyle basıyoruz. F bir Friends N B International Spaceport bu sefer. Everus Harbor değil. Her birinin kendi ismi var çünkü. Evet, Site Landing Bay dedi. Bunu dediğinde bize burada bir yer göstermesi gerekiyor. Ama niye göstermedi onu çözemedim. Biraz daha yaklaşmam gerekiyor sanırım. Hı, gösterdi biraz daha yaklaştığımda. Bu yuvarlağın olduğu tarafa doğru girip oraya ineceğiz. Microtech soğuk bir gezegen. Onun için yağmuru ve karı eksik olmuyor. Bakın orada mavi yanan üçgen var ya, o gerçek bir insan. Şöyle gerçek bir oyuncu. Şöyle T'ye basarak Wiesel yüz diye görüyoruz. Alt T'ye basarak da kaldırabiliyoruz.
Evet. Şöyle yavaş yavaş gitmekteyiz. Avenger Titan da bence başlangıç seviyesi için güzel bir gemi. Evet, şöyle bakalım. Hı. Burada kapı açık farkındaysanız. Diğerleri gibi değil. Şimdi oraya doğru gideceğim ben. Space'te yükseliyoruz. C T R ile aşağı. Dikey olarak bir nolu hangara bizi sokacak. Collision alert diyor. Yakın geçtiğimiz için collision alert diyor ama iyi gidiyoruz şu anda. Hop. İçerideyiz. Buraya geldik. Şöyle bakalım. Şimdi Niğde'nin N'sine basıyoruz. İniş takımlarımız da açılsın ve C T R L'ye basarak yavaş yavaş. Siz daha haşin inmek istiyorsanız tabii haşin inebilirsiniz. Şimdi I'ya basıyoruz. Motorları kapatıyor. U'ya basıyoruz. İçerideki sistemi kapattı. Y'ye basıyoruz. Koltuğumuzdan kalkıyoruz. Bu otomatik açılıyor. Bunu açmak için F'ye basıp mouse'a basmamız gerekiyor. Burada başka bir yan kapı yok diye biliyorum. Buraya geliyoruz. Open door. Aşağı iniyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Şöyle değil. Çok ilginç. Böyle yapmışlar. Şimdi yani üstünde durmak gerekiyor kapının. Hemen geriye çekilmeniz <laughs> gerekiyor ondan sonra da. Yoksa araya sıkışırsınız. Evet. New Babbage'a geldik. New Babbage farkındaysanız renk olarak da hangarları e, Lorville'den, Hurston'dan farklı. Yani farklı bir gezegene geldiğinizi belli ediyor. New Babbage Interstellar Spaceport. Hatta kapıları da, e, asansörleri de farklı. Şimdi asansörümüzü bekleyelim. Dışarıdan başka gezegenden gelirsek nasıl şimdi biz terminal diyeyim. Nasıl Invictus'a gideriz? O bölgeye gideriz. İlk önce bunu oradan görelim. Bir de oyun içinde şimdi kendimi öldüreceğim. New Babbage'e indik ya. Burada da uçaklara giderken, gemilere giderken buradan
For the latest updates on ship availability and gate assignments, please use one of the conveniently located terminals.
yapabiliyoruz. Store etmek için de store diyelim.
Bunu yapmasanız da olur. Bir süre sonra store alıyor da ben görün diye en azından onu yaptım. Evet, burası da New Babbage'ın Spaceport kısmı.
Be sure to explore all New Babbage has to offer.
Buradan yukarıda şu anda Drake fuarı var diyor ama şu anda yok diye biliyorum ben Drake fuarı. Varsa gerisi. Şurada Ship Rental diyor. Bu oyunda belki görmüşsünüzdür. Şu ufaklıkların alındığı yer burası. Tabii ki bu yüz elli U A C şey olarak alınıyor. Oyun içi olarak duruyor elinizde.
Looking for a good time?
Neyse.
Be sure to visit Rock's Bar at the Promenade.
Karşıdan geldik. Oradan M T Metro Loop yazıyor.
Then get a quick ride on the Metro Loop.
Buradan aşağı doğru Metro Loop'a gidiyoruz. Customs. Evet. Diyor ki Show Floor This Way Invictus Launch Week. Bizim de amacımız zaten orası. Buraya geliyoruz. O tarafta işimiz yok. Benzer mekanlar ama farklı tasarımları var farkındaysanız. Yine custom falan şeyde de vardı. Ama burada farklı mesela. Burada böyle bir iniş düşünmüş. Diğer tarafta asansör kullanmıyorduk. İşte burada asansörde reklam falan var. Beyaz bir asansör. Buradan Metro Loop Metro Loop'a inelim. Buradan çıktık. Zaten başka yer yok. Metro Loop'a doğru dönüyoruz. Aspire Grand gitmeyeceğiz. The Commons'ta olan Show Floor This Way diyen tarafa gideceğiz. Evet, bu arada tren gelmiş, hemen binelim. Hı.
Careful, doors are now closing.
Farkındaysanız tren de farklı. Koltukları, açıklıkları, yani cam tavanlı full dışarısını görebildiğimiz bir yapıda buradaki metro. Lorville'in metrosu gibi değil. Evet, gezegenin, şehrin merkezine doğru ilerliyoruz. Invictus karşıda. Evet, geldik sanırım. Yavaşlamaya başladı çünkü.
Nearing next stop.
Reklamlar da değişiyor. Evet, burada indik. Burada değil. Bir sonraki. Burada inmiyoruz. Siz de unutmayın, burada inmeyin.
Careful, doors are now closing.
Bir sonraki durakta ineceğiz.
Nearing next stop.
Evet. Bir sonraki istasyon oldukça yakın zaten. Evet. Yani şu show this floor buralarda olmayacak. Show floor this way daha doğrusu buralarda olmayacak.
The capsule will be leaving the station momentarily.
Burada olacak. Buradan geliyorsunuz.
The Empire you an opportunity to see the latest additions to our fleet Please enjoy your day.
Ve sesler geliyor. Yukarısı Invictus'un yapıldığı fuar alanı. Tam burada kendimi öldüreceğim. Dışarıdan gezegenden gelmişsiniz. Bu şekilde geliyorsunuz. Şimdi gezegenin içine New Babbage'da doğmuşsanız nasıl geliyorsunuz onu göreceğiz. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Farkındaysanız burası New Babbage. Daha önce görmemişseniz de mavi tonlar varsa anlayın ki New Babbage'deyiz. Y'ye basıyoruz. Yattığımız yerden kalkıyoruz. Gezegenin dışından nasıl gelinir Microtech'e? Invictus için demiştik. Şimdi gezegenin içindeyken bu Invictus fuar alanına nasıl gidilir onu göreceğiz. Buraya geliyoruz. F'ye bastık. Mouse tuşuna bastık. Kapı açıldı. Evet. Bakın karşıdaki yer metroda geliyor bak. Ufak bir nokta olarak görmüşseniz. Karşıdaki yer Space Station, yani uzay istasyonu. Bu arada geceden gündüze doğru gidiyormuşuz. Güzel. Burası da buranın oteli diyeyim. Müzik falan bayağı bir değişik bir alan. Şimdi buradan geliyoruz Elevator'a. Asansöre geldik. Asansörü bekliyoruz. Tamam. İçine geldik asansörün. Burada F'ye bastık. Scroll aşağı doğru yaptık. Ee, bunda pardon, bunu ona yapmak gerekmiyor. Doğrudan lobi tuşu burada. Lobiye basıyoruz. Ama dediğim gibi scroll'la da katlar arasında dolaşabilirsiniz ama şu anda bir anlamı yok. Diğer katlarda herhangi bir odaya giremiyorsunuz çünkü çıktıktan sonra. Evet. Burada indik. Burası otelin Nest Apartments'ın alttaki bölümü. Buradan çıkıyoruz. Buradan çıktığımızda burada bir alan var. Böyle değişik bir alan. Evet. Brentford Care Center. Burayı yapıyorlardı. Videolarında vardı. Sanırım burayı açacaklar.
S P R Grant. Bu arkadaşlarla muhabbete geçemiyoruz. Şu karşıda bir kafe, kafe alanı gibi bir alan var. Böyle havada oturan arkadaşlar var. Bunlara alışmanız gerekiyor. Evet, orada havada oturuyorlar. Ayakta durmalarından iyidir. Yanlış da olsa böyle duran N P C'ler var. Alfa oyun olduğu için N P C'ler falan hikaye. Yani olmasa daha iyi aslında. Evet, buraya geldik. Metrolupa. Spaceport'a gitmek istiyorsanız bu taraftaki metroya gitmeniz gerekiyor. Biz Invictus'a gideceğiz. O yüzden buradaki metrodan ve metroyu da kaçırmak istemiyorum. Hemen atlıyorum içine. Bu metronun içine girdim. Demin hatta burada bir çıkıp bakmıştım, geri girmiştim. İşte burasıydı tam olarak. Orada o şekilde göstermek istemedim.
Doors are now closing.
Bu şekilde daha iyi. Sıfırdan apartmandan kalkıp gidiyoruz.
Nearing next stop.
Hadi bakalım. Evet, Invictus'a geldik. Bu sefer diğer taraftan geldik ama.
The capsule will be leaving the station.
Bir önceki seferde sanki şuradan inmiştik.
You are allowed to join our ranks to defend the
Evet, geçen sefer buradan inmiştik.
Careful, doors are
Bu sefer bu metro ile geldik. Diğer metro ile geldik.
Please enjoy your day.
Buraya geçelim. Evet, farklılığı varmış sonuçta arkadaşlar. Buradan böyle geliyoruz ve Invictus'un önünde duruyoruz. Şimdi bu video burada bitsin artık. Everus Harbor'dan, Hurston'dan kalktık. Microtech'e geldik. Ve tam olarak fuarın kapısının önünde bekliyoruz.
Invictus Launch Week Expo opportunity
Videoya yorum yapmayı, özellikle yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın.
that are joining the in their ongoing mission to protect the Empire.
Yorum yapmak önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki videoda hemen ardından ben çekeceğim tabi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.